T R T Çocuk ekranlarında günün sonuna doğru yaklaşırken dünyadan haberdar olmak için Haberin Olsun'a hoş geldiniz arkadaşlar. Biz yine bültenimizi harika haberlerle, bomba gibi haberlerle hazırladık. Ama biz geçmişe bir yolculuk yapalım bakalım tarihte bugün neler olmuş. Tar- e, takvim yaprağımıza bakıyoruz, sonrasında haberlerimizde devam edeceğiz. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bugün ilk insanlı uzay mekiği Apollo yedinin uzaya fırlatıldığını görüyoruz. Ayrıca bugün matematikçi Cahit Arf'ın doğum yıl dönümü arkadaşlar. Cahit Arf matematik konusundaki çalışmalarıyla dünyaca ün kazanmış bir bilim adamı. Ayrıca matematik bilimine kazandırdığı çok önemli teorileri ve çalışmaları da bulunuyor. Ve iki bin dokuz yılından itibaren de on Türk Lirası üzerinde Cahit Arf'ın sureti yer alıyor. Arkadaşlar bayram öncesinde P T T unutulmaya yüz tutmuş bir alışkanlığı yeniden kazandırmaya çalışıyor, çalışıyor. Tam bir milyon kartpostal sevenlerine ulaşmak için postanenin yolunu tutuyor. P T T daha önceki bayramlarda uyguladığı kart bizden göndermesi sizden kampanyasını bu bayram öncesinde de başlattı arkadaşlar. Yurt genelinde tam bir milyon adet kart basılmış ve birçok kişiye de ulaştırılmış. Okullara özellikle ulaştırmaya çalışmışlar ve ülke hasreti çeken birçok kişi de kaleme sarılmış. Bu nostaljiyi yaşatmak isteyenlere ise en yakın P T T şubesine gitmek kalmış sadece. Arkadaşlar bir papağan yabancı dil öğrenirse ne olur? Tabii ki havlar. Nasıl mı? Şimdi izleyeceğiniz gibi.
Get 'em, Romeo. Get 'em, Romeo.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten bir köpekten ayırt edilemeyecek şekilde havlıyor. Eğer papağanı görmezseniz bir köpeğin havladığını zannedebilirsiniz değil mi? Şimdi ise arkadaşlar Malatya'ya gidiyoruz. Engel Görmüyorum projesiyle birçok özel arkadaşımızdan bir koro oluşturuldu ve o muhteşem koroyu şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Malatya'da Türkiye Sakatlar Derneği ile Gönüllü Kalem Derneği sekiz ay önce bir proje hazırladı. Proje kapsamında müziğe meraklı özel arkadaşlarımız bir araya getirildi. Kimi saz çaldı, kimi şarkı söyledi. Bu koro arkadaşlar tam sekiz aylık çalışmanın sonunda bir de konser vermiş ve konseri dinleyenler de koroya zaman zaman eşlik etmiş. Arkadaşlar A Milli Futbol takımımız bu akşam iki bin on dört Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubunda Estonya ile karşılaşacak. yirmi bir otuzda başlayacak mücadele ve e, Ay Yıldızlılarımızın yola devam etmesi için çok önemli bir karşılaşma bu. Biz de milli sporcularımıza şimdiden başarılar diliyoruz. İnşallah yarın güzel haberleri de ekranlarınıza getireceğiz diyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Eğitim, Kültür ve Araştırma Genel Müdürlüğü'nün size bir müjdesi var arkadaşlar. Kitap okumayı, masalları, öyküleri çok seviyorsanız, hele bir de öykü yazıyorsanız tam size göre bir yarışma düzenleniyor. Genç Kalemler Hikaye Yarışması'na son başvuru tarihi yirmi iki Kasım saat on yedi. Dereceye giren eserlerse kitap haline gelecekmiş. Ayrıntılı bilgi w w w nokta g s b nokta gov nokta t r adresinde.
Evet arkadaşlar, kitap kurtları unuttuk zannettiniz değil mi? Bakın pano hemen geçti arkamdan gördüğünüz gibi. Sırada kitap bölümümüz var. Bakalım bu haftanın kitapları neler?
İlk kitabımız Remzi Kitabevi'nden yayınlanan Çin'de Gizemli Yolculuk. Kahramanımıza yaş gününde bir Çin madalyonu armağan ediliyor. Madalyonun tam ortasında üç Çin harfi var. Kahramanımız da madalyonun taşıdığı sırrı çözmeye hazırlanın. Çin'in gizemleri sizi bekliyor. İkinci kitabımız İstanbul Dedektifleri Karaltı Çetesi'nin peşinde. Mustafa Orakçı yazmış, Timaş Yayınlarından yayınlanmış. Bilgin, Bilge ve Bora bu kez Karaltı Çetesi'nin peşinden gidiyor. Ancak çetenin yapacağı büyük hırsızlığı önleyebilmek için çözmeleri gereken bilmeceler var. Acaba İstanbul Dedektifleri İstanbul'un tarihi yarımadasında zamanla yarışırken bu işi başarabilecekler mi? Son kitabımızsa Mektup Arkadaşları. İpek Ongun'un bu güzel eseri Epsilon Yayınlarından yayınlanmış. Nilgün ve Şerife iki mektup arkadaşı. Biri Mersin'de, diğeri ise İstanbul'da. Kitapta onların birbirlerine yazdıkları mektupları okuyacaksınız ve pek çok eğlenceli olaya da tanık olacaksınız.
Evet, kitap kurtları merakla bekledikleri kitapları gördüler. E peki şimdi arkadaşlar geriye ne kaldı? Bugün acaba gazete okudunuz mu? Eğer okumadıysanız hiç merak etmeyin. Çünkü Haberin Olsun bütün gazetelere göz attı ve sizin için e, daha doğrusu gazetelerden önce şöyle yapalım, bir etrafımızda ne etkinlikler varmış ona bakalım. Dışarıya çıktığımızda, gezdiğimizde göre göreceğimiz, katılabileceğimiz hangi etkinlikler var? Önce etkinlik bölümümüz geliyor.
İzmir'de yaşayan ve tiyatroya gitmek isteyenler için güzel bir önerimiz var. Sağlıklı yaşamın öneminin anlatıldığı Dikkat Mikrop Var adlı oyunda mikroplar gezegeninden dünyaya gelen mikroplara karşı verilen mücadeleyi keyifle izleyeceksiniz. Oyun sekiz yirmi altı Ekim tarihleri arasında saat on beş otuzda İzmir Sanat'ta. Gaziantep'te yaşayan ya da gitme fırsatı bulan arkadaşlarımız dokuz günlük bayram tatilinde Park Antep'te aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirebilir. Aile treni, rafting, dağ rallisi, su kızağı, araba yarışı, sihirli fincanlar, uçan ejderhalar ve korku tünelinin bulunduğu Park Antep Harikalar Diyarı'nda çok eğleneceksiniz. Aileniz için nereye kadar gidebilirsiniz? Mesela Kaf Dağı yeterli mi? Uyku ülkesinin padişahı Sultan Horhor, uyumaktan korkan biricik kızı Uykucuk Sultan'a çare bulmak için Kaf Dağı'na kadar gitmeye karar verir. on üç Ekim Pazar günü saat on ikide Kozyatağı Kültür Merkezi'nde sahnelenecek olan Tatlı Rüyalar adlı tiyatro oyununu sakın kaçırmayın.
Özellikle Gaziantep'teki arkadaşlarımız çok şanslı gibi görünüyor. Eğer bayram tatilinde yolunuz Gaziantep'e düşerse arkadaşlar siz de mutlaka gidin, katılın bu etkinliklere diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gazete bölümümüze geldik. Eğer bugün gazete okumadıysanız az önce söylediğim gibi hiç merak etmeyin. Çünkü Haberin Olsun ekibi bütün gazetelere göz attı ve en kıpır kıpır küpürleri sizin için ekranlara taşıdı. İlk başlığımız leyleğe acil tedavi diyor. Trabzon'da kanadı çıkık olarak bulunan kara leylek hastanenin acil servisinde tedavi edildi. Koruma altına alınan sevimli dostumuz iyileştikten sonra da doğaya geri salınacakmış. dört yüz balonla rekor denemesi ikinci başlığımız. Fransa semalarını birbirinden renkli dört yüzü aşkın sıcak hava balonu kaplamış. Ama bütün balonların aynı anda havalanmasının sebebi sadece eğlence değil, aynı zamanda rekorlar kitabına girebilmek. Eğer rekor kabul edilirse etkinlik Guinness Rekorlar kitabına girecek. Ve son başlığımız yumurtanın faydaları diyor. Uzmanlar her sabah bir adet yumurta yemenin kaslarımıza, gözlerimize, hafızamıza, yani dolaylı olarak neredeyse tüm sistemimize faydalı olduğunu hatırlatıyor. Ve arkadaşlar yumurtayı hayatınızdan eksik etmeyin diyor. Eh gazetelere göz attık, uzmanlardan tavsiyeler aldık, etkinlikleri öğrendik, kitap kurtlarına kitapları getirdik. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Şimdi artık bayram tatili başlıyor yarın itibariyle. Bakalım bayram tatiline başlarken yurtta hava nasıl olacak? Yola çıkacakların, bayram tatilinde dışarı çıkacaksınız mutlaka. O yüzden bakalım nasıl giyinmemiz gerekecek? Hava soğuk mu olacak, yağmurlu mu olacak? Bayram tatilinin ilk gününün hava durumu geliyor.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi güneşli.
Batman'dan Tuğba Doğu şu anda hattımızda. Tuğba merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Tuğba?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz. Batman'da havalar nasıldı? Biraz ondan bahsedelim öncelikle.
Hı hı. Batman'da bugün hava güneşliydi. Gündüz otuz derece, gece on derece. Nem oranı yüzde kırk beş olarak görüldü.
Bayağı kapsamlı bir hava durumu bilgisi verdim Batman'la ilgili, bize teşekkür ediyoruz Tuğba. Peki acaba bu hava uçurtma uçurmaya uygun bir hava mıdır?
Hayır, uçurtma uçurmaya uygun bir hava değildi. Hava güneşliydi.
Güneşli olabilir ama acaba sence neden uygun değildi uçurtma uçurmaya?
Uçurtma rüzgarlı havalarda uçurulur. Bugün de hava güneşliydi.
Bravo, tebrik ederim. Rüzgar yoktu değil mi? Özellikle bahar ayları gibi. Şimdi aslına bakarsan Tuğba, bahar ayları, ilkbahar, sonbahar, tam anlamıyla aslında ilkbahar. Ee, ama sonbaharda da yağmur olmayan günlerde, rüzgar olan günlerde uçurtma uçururuz değil mi?
Hı hı. Evet.
Sen uçurtma yapmayı bilir misin peki?
Evet, biliyorum.
Nereden öğrendin Tuğba?
İnternetten merak etmiştim, araştırdım.
Merak edip araştırıp öğrendin. Harika.
Evet.
Peki nasıl uçurtma yaparsın böyle? Yaptığın uçurtmanın renkleri, kuyruğu nasıl olur?
Uçurtma yaparken rengarenk renkler kullanıyorum. Yaptığım uçurtmanın e, kuyruğu da uzun olur.
O kuyruk, ben çok özenirdim kuyruğunu yaparken uçurtmamın. Çünkü uçurtma çok fazla yükseğe gittiği zaman e, küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ama kuyruğunu böyle hala seçebiliyorsun çok uzun olduğu için. Ben de özellikle kuyruğunu uzun yapardım. Bazen de zor uçurabilirdim o kuyruğun uzunluğundan dolayı. Üstüne basardım koşarken. Sen de böyle zorluklar yaşıyor musun?
Evet.
Değil mi? Peki e, uçurtma çeşitlerini araştırırken neler gördün internette? Mesela farklı ülkelerin de uçurtma kültürleri var. Onların da farklı uçurtmaları var. Bunları da gördün mü?
Evet, gördüm. Çin'in uçurtmaları genelde şekilleri değişik oluyordu.
Hı hı.
E, Japonya'nınkiler dikdörtgen şeklinde.
Hı hı. Biraz onlar aslında bu işte sanki daha çeşitli uçurtmalar yapıyor gibi değil mi?
Evet.
Ee, uçurtma müzesine gittiğimde özellikle orada görmüştüm. Ejderha şeklinde çok uzun bir uçurtma vardı. Bir on on iki metre uzunluğunda vardı yaklaşık. Onu da Çin'den getirdiğini söylemişti oradaki beyefendi bana. O yüzden böyle Çin uçurtmalarına hep çok merak etmişimdir yani nasıl yaptıklarını. Çünkü sadece böyle o uçurtma klasik şeklinde değil, farklı birçok şekilde de uçurtma yapılabiliyor.
Değil mi?
Evet.
Peki Tuğba, şimdi sana şunu sorayım. Uçurtma uçururken nasıl hissedersin? Ne, nasıl duygular yaşatır uçurtma uçurmak insana?
Uçurtma uçururken kendimi uçurtmayla beraber uçuyormuş gibi hissederim.
Aynen öyle değil mi? Tam cümlesini kurdun aslında. Ben de öyle hissederdim gerçekten. O kadar yüksekte sanki ben geziniyorum da oradan yukarıdan aşağıları görüyormuşum gibi hissederdim. Aynen uçurtma uçururken de sanırım bütün arkadaşlarım da bu hisse yakın bir his hissediyor. Peki çok yükseğe çıkar mıydı uçurtman?
Hı hı. Efendim?
Çok yükseğe çıkabilir miydi uçurtman? Gözden kaybolacak kadar yükseğe çıkardın mı hiç mesela?
Yani bazen.
Bazen değil mi? O o birazcık da böyle aslında e, ipe de bakar. Çünkü o kullandığın ip hem çok uzun olacak bir de çok dayanıklı olacak. Mesela çok yükseğe çıkarayım derken uçurtma gider gider bazen kopardı.
Hı hı.
O ipi kopardı, bir daha da göremezdik o uçurtmayı. Sen böyle bir şey yaşadın mı hiç?
Hayır, yaşamadım.
Yaşamadın değil mi? Peki bir de Tuğba son olarak sana şunu da sorayım. Uçurtma uçurmak için böyle şimdi her yerde uçuramıyoruz değil mi? Binaların arasında uçurtma uçurmak herhalde zor olurdu.
Evet.
Böyle uçurtma uçurabileceğin alan etrafında var mı çok fazla?
Yani bazen oluyor, bazen de olmuyor.
Yani biraz da gitmeye bağlı değil mi? Mesela aileyle gidilen bir piknik alanında uçurtma uçurulacak alan rahatlıkla bulunur gibi.
Evet. Hı hı.
Peki Tuğba, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Uçurtma ile ilgili çok güzel bir sohbet ettik seninle. Sana da bu ayın T R T Çocuk Dergisi'ni gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz Tuğba. Hoşça kal.
Tamam, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tuğba arkadaşınızla konuştuk, sohbet ettik, uçurtma ile ilgili konuştuk. Uçurtma gerçekten benim için de çok özel bir e, oyuncaktır diyeyim. Çünkü ben küçükken en çok uçurtma yapmayı severdim ve bir tane uçurtma yapıp öyle de bırakmazdım. Benim uçurtma koleksiyonum vardı. Çeşit çeşit uçurtmalar yapardım. En az on on iki çeşit uçurtmam vardı. Annemden de bazen azar işitirdim. Bunları nereye koyacaksın, ne yapacaksın, el altında kalabalık oluyor diye. Ben kendi yatağımın altına saklıyordum hepsini böyle. Şimdi maalesef çok fazla yapamıyorum. Galiba biraz büyüdükçe vakit azalıyor. Siz arkadaşlar şimdi bu olan boş vaktinizin kıymetini, değerini bilin diyorum. Bu boş vaktinizde mümkün olduğu kadar kendinize hobi edinin. Çünkü bu edindiğiniz hobiler ileride sizin meslek hayatınızı seçerken, hatta belki de üniversite hayatınızı, okul hayatınızı bile etkileyecek. Çünkü edindiğiniz hobilerde kendi yeteneklerinizi keşfediyorsunuz. Ayrıca kendinizi de dinlendirdiğiniz için yaptığınız işte de başka işlerde de çok daha başarılı oluyorsunuz. O yüzden hobilerden uzaklaşmayın. Kendinize uygun bir hobi mutlaka bulacaksınız diyoruz arkadaşlar. Bize nasıl ulaşacaksınız? Hemen onu söyleyelim. Eğer telefonla ulaşmak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasını çevireceksiniz. Veyahut ben teknolojiyi kullanıyorum, internetten ulaşmak istiyorum diyorsanız da elektronik posta adresimiz haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Bize dilediğiniz zaman buradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Programımızla ilgili yorumları da yapmayı, göndermeyi sakın unutmayın. Haberlerimizle ilgili gerek etkinlik bölümümüzde, hava durumu bölümümüzde, gezi bölümümüzle ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Sizin yorumlarınız doğrultusunda da size özel bir haber bülteni hazırlamak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz diyoruz. Ve bu akşam sizlere Tilki ile iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.